Yetkililer bir kere de bizi lütfen şaşırtın ya. Bunu istiyoruz. Sizden başka hiçbir şey istemiyoruz. Şaşırmak istiyoruz ya. Geçmişten ders aldığınızı görmek istiyoruz. İnsanların canıyla oyun oynamadığınızı, kumar oynanmayacağını artık öğrenmiş olmanızı bekliyoruz sizden. Şaşırtın bizi çünkü söz konusu olan insan hayatı, insan canı. Bu kadar ucuz olmamalı, bu kadar basite indirgenmemeli. Şimdi Hatay'da o büyük depremde binlerce kişi hayatını kaybetti ve işte Hatay Havalimanı kullanılmaz hale geldi depremde. Uçaklar inemedi, helikopterler inemedi, yardım gidemedi. Yardım gecikti Hatay'a, havalimanı kullanılmaz hale geldiği için. Bugün geldiğimiz nokta ne? Bakın, sınavı yine canımızla vereceğiz. Kim verecek? Onlar değil, biz vereceğiz. Yurttaşlar olarak Hatay'da yaşayanlar verecek veya işte deprem bölgelerinde fay hattının geçtiği noktalarda yaşayanlar verecek. Çünkü siyasetçiler yanlış kararlar almaya devam ediyorlar. Ha, içlerinden bunu bilenler var, uyaranlar var ama bakınız AK Parti içinde de zıt fikirler var. Abdülkadir Uraloğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı kendisi. Maalesef diye cümleye başlıyor. Yani biliyor o da. Sakıncasını biliyor. Nasıl ölümcül bir sonuca ulaşacağını biliyor. Maalesef fay hattı üzerine yapacağız diyor havalimanını. Ve bundan 4 gün önce Çevre Bakanı Mehmet Özhaseki ne demişti? 4 gün önce ya ne demişti? Kırmızı çizgimiz demişti. Fay hattı üzerine yapılaşma olmayacak demişti bize.
Israrla her yerde söylüyoruz. 4 tane kırmızı çizgimiz var. Birincisi, fay hatlarının geçtiği yerlere asla bundan sonra yapı yapılmayacak.
Önceki yapıları ne yapıyoruz? Hatay Havalimanı'yla ilgili projemizi yaptık. Aynı yere yapacağız maalesef. Çünkü başka bir yer yok orada.
İki bakandan iki gün arayla iki farklı açıklama.
181 kilometre olan demiryolu tünel.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki deprem riski olan fay hattının geçtiği hiçbir yere yapı izni yok derken Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu 6 Şubat depreminde kullanılmaz hale gelen Hatay Havalimanı'nın aynı yere yapılacağını söyledi. Maalesef diyerek.
Bunu tecrübe ettik. Niye bir daha deniyoruz derseniz, Rize'deki ve Ordu Giresun'daki havaalanı yaklaşımıyla denizin içerisine nasıl yapmışsak burada da Amik Gölü'nün içerisine aynı mantıkla yapacağız.
Zemin sıvılaşması olan yerler. Böyle bir şeyde ısrar resmen delilik olur. Yarın bir gün başımıza gelecek olan bir felakete kapı açmak olur. Böyle bir deliliğe girmenin herhalde hiç gereği yok.
Deprem bölgeleriyle ilgili alınan kararlarda iki kritik bakanlığın başındaki iki ismin birbiriyle çelişen açıklamaları. Özhaseki delilik dedi, Uraloğlu maalesef.
Aynı yere yapacağız maalesef.
Ne demek maalesef? Çünkü oradan fay hattı geçiyor. Maalesef maalesef diyerek zaten bu hale geldik, binlerce insan öldü.
Fay hatlarının geçtiği yerlere çelikten bile bina inşa etseniz Aşağıdan öyle bir enerji geliyor ki sizin kalın çeliklerle yaptığınız evi bile yıkıyor. Tek katlı iş yeri yapın, onu bile yıkıyor.
Amik Gölü'nün içerisine aynı mantıkla yapacağız.
Amik Ovası'na yapılan Hatay Havalimanı zemini nedeniyle geçmişte de çok tartışıldı. 6 Şubat depreminde ise pistinde oluşan çatlak ve kırıklar nedeniyle kullanılmaz hale geldi. Arama kurtarma ekiplerinin şehre ulaşımı gecikti. 2009 ve 2014 yıllarında da Hatay Havalimanı'nı sel basmıştı.
Dere ağızlarında, kumsal bölgelerde kesinlikle boş bırakılacak. Yeşil alan olarak tutulacak. Orada herhangi bir şekilde yapı yapılmasına izin vermeyeceğiz.
Önceki yapıları da bu yeni deprem yönetmeliğine göre peyderpey güçlendiriyoruz. Aynı yere yapacağız maalesef çünkü başka bir yer yok orada.
Depremin üzerinden daha 6 ay geçmesine rağmen bilimden, akıldan uzak bir yönetim. İşte sorun bu.
Bir yanda fay hattı üzerine yapı yaptırmayacağız, kırmızı çizgimiz diyen Çevre Bakanı. Diğer yanda deniz üzerine yaptık, Amik Gölü üzerine de yaparız diyen Ulaştırma Bakanı. Muhalefetin hatalardan ders çıkartmayan iktidar tepkisi.
Kendi aralarında anlaşamamışlar. Kendi aralarında ne yapacaklarını dahi bilmiyorlar. Daha yeni yaşadık depremi, o havalimanı yıkıldı. Aynı yere havalimanı yapılır mı?